Hover mode. Kill me! No, he's not. Yay! Bye-bye, Iron Man.
Sahne alıyoruz. Şu anda sahnedeyiz. Sahnede hissediyoruz kendimizi.
Üst yüzümüzde hafif belirginlik sağlarken hani genel ifadeyle yüzümüzde hafif bir renk alıyor. Ve hafif sanki yüzümüzü ileri vermiş oluyor. Şimdi düşünün ki 55 yaşında bir geldi. Karşıma 55 yaşında birisi ve 50 santim yüzü var. Ben bu yüzü
Desde casa. Tamam. Çünkü orada aslında ortada müzik var. Tamam. Pujados y no guados en la cuna vamos. I feel like a Batman. I have nothing really. From the what? Really? Yes, he's inside the closet. And
Bana.
İnternetim limitsiz, hızım fiber olsun diyenlere büyük haber. 24 megabit'e kadar hızlı T-Smartnet limitsiz fiber internet, her şey dahil.
Hello, ball. Yeah.
Jim, hazır mısın?
Evet, sadece ayakkabılarım.
Geç kaldık, geç kaldık.
Ben paltoları getiriyorum. Dosyanı unutma.
Sefarad müziği sene 1970'ler, yani ben 1950'liyim, 20 yaşındaydım yahut da 18 yahut da işte o civarlarda. Bir arkadaşım İsrail'den bir CD getirdi, Yehoram Gaon adında. Çok etkilendim çünkü bizim senelerdir evde annemin babamın kullandığı bir dildi bu. O şarkılar benim çok ilgimi çekti. Ve o şarkıları arkadaşlar arasında eğlendiğimiz zamanlarda hep söyler olduk. Bu dinlemekte olduğum parçaların bir kurgusunu hazırladım ve yepyeni bir müzikal olsun istedim. Ve bu yakın zamanda 2017 aralığında ikinci defa kaçıncı, dördüncü sene içinde oynanacak olan, yani 40 yıl evvel oynamıştık, Kula müzikalinin hazırlığını yaptım, kurgusunu yaptım. Sonra 3-4 arkadaş beraber olduk ve bu hazırlamış olduğum kurgunun müzikalini tam olarak yazdık ve halen bugünlere kadar geldi. Bu müzikalde ilk katılan arkadaşlar arasında Karen, Selim Hobeş ve Yavuz Hobeş ile birlikte Los Paşaros Sefaradis grubunu kurduk.
Bre sarika bre, traime un poko d'agua, bre sarika bre, traime un poko d'agua.
Estoy deskalsa, ay Rocío basho, me se yera el pie.
Bu şarkılar gittikçe aşağı yukarı 150-200 şarkı aktif bir repertuarımız oldu. Bu önemli bir şeydir. Ve bu başlangıçla ben gerek bu şarkılarda bir hanımlar korosu kurdum. Bir yandan da çocuklar korosu kurdum. Ve böyle bugün de bunlara devam ediyorum. Ses yanlış geliyor.
Cuando pasa el mesero, cuando viene señor mando, cuando pasa el mesero.
Yanlış geliyor. Daha yumuşak.
Dos años ke tu me amas.
Sefaradların Osmanlı'ya nasıl geldiğini artık herkes biliyor sanıyorum. 1492'de Enkizisyon'dan dolayı bütün Yahudiler İspanya'dan kovulunca Sultan II. Bayezid buraya gelip yerleşsinler diye bir ferman yayınlamış. Dolayısıyla yani bazı tarihçilerin dediğine göre 200 bin, bazı tarihçilerin dediğine göre 100 bin Yahudi Osmanlı topraklarına gelip Batı Anadolu, Trakya, Marmara ve Balkanlara yerleşmişler. Getirdikleri müzik kültürü de o sırada 15. yüzyılda İspanya'da hakim olan Romansa adı verilen bir müzik kültürüydü. Romansa da kahramanlık öykülerinden yola çıkarak 13. yüzyıldaki kahramanlık öykülerinden yola çıkarak yazılan epik şiirlerdi. Fakat daha sonra 14. yüzyılda daha halk temaları ortaya çıktı. İşte aşk, meşk, dedikodu vesaire bu tip konular da girdi. Fakat hepsi uzun şiirler halinde. Yani bir romansaya baktığınız zaman, gördüğünüz zaman ya en az 6-7 sayfalık bir şiirden, bir hikayeden, bütün bir hikayeyi anlattığından bahsediyor.
Kantikazlar ise genelde Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşanan 500 küsur sene boyunca özellikle Türk sanat müziğinin etkisi altında kalınarak bestelenmiş ama günümüze kadar hep oral bir kültür olduğu için ve hep anadan kıza bu tip şarkılar geçtiği için kim tarafından bestelendiği zaman içinde yok olmuş anonim dediğimiz şarkılar. Burada her türlü temayı görmek mümkün. Günlük hayattan, ondan sonra genelde aşk ilişkilerinden, kadın erkek ilişkilerinden, bazen semtlerden bahseder. Sirkeci ile ilgili bir şarkımız var mesela, işte Cibali var, Unkapanı var vesaire. Semtlerden bahseden şarkılardır. Yani kantika şarkı demek zaten.
Sefarad şarkıları genelde hep bir melodi üzerine kurulu ve her hecede bir nota şeklinde. Ritim olarak işte hem 3/4'lük hem Avrupa ritimleri var. Hem de Osmanlı'ya geldikten sonra işte 9-8'lik, 7-8'lik gibi Türk makamlarından, ritimlerinden de etkilenerek oluşmuş şarkılar vardır.
Çocukken evde aileniz Ladino şarkılar söyler miydi?
Anneannem söylerdi.
Bazı şarkıları öğrenmiştim.
Özellikle bazı bayram geceleri ve mesela Pesah gecesinde Ladino onun güzel şarkıları vardı. Onları hep birlikte söylerdik.
Şarkılar hep vardı zaten evimizde. Dil olduğu için şarkılar da onun getirdiği bir şey doğal olarak.
Annemin sesi çok güzeldi. O bize şarkılar söylerdi ve öyle ben öyle büyüdüm.
Annem de belli bir yaştan sonra artık hep Ladino konuşmaya başladı bana. O Ladino konuşur, ben Türkçe cevap veririm.
Küçükken annem, anneannem sürekli Ladino konuşurdu ve ben zaten çocukluğumdan beri bu lisanı konuştum.
Annem cuma akşamları şabat yemeğinde söylerdi.
Hep öyle büyüdüm ben.
Los Paşaros grubu yine dediğim gibi bu oyundan sonra başladı. 80, 85, 86 zannediyorum. Biz bu müziğimizi hani evde olup da eğlendiğimiz tarzda vermeyi, büyük annelerimizin, büyük babalarımızın uyguladığı şekilde söylemeyi uygun gördük. Buna otantik deniyor. Otantik şekliyle vermeye çalıştık.
Yolmaz gibi
Eğlence endüstrisine mal edilmesi ve aranjmanlarının yapılması olarak ben bu şarkıları, bu müziği ikiye ayırıyorum. İki çeşit performans var. Bir Batılıların yaptığı var. Onları ben hiç sevmiyorum çünkü hiç otantik değiller. Yani bizim büyük annelerimiz Batılıların söylediği gibi opera tarzı söylemezlerdi. Dolayısıyla bana son derece ters geliyor onların yaptıkları. Ama Batı'da mesela ne yapıyorlar? İşte ortaya çıkıyorlar böyle çok ciddi suratlarla. Ondan sonra yine bu opera tarzıyla herkes sus pus dinliyor. Benim her zaman istediğim tarz hiç öyle değil. Çünkü zaten bu müziğin otantik yapısına uygun değil. Bu hep birlikte, bu folk şarkısı bunlar. Folk şarkısı ne demek? Halk şarkıları. Yani insanlar bir araya gelip hep beraber terennüm ederlermiş bütün bu şarkıları. Zaten herkes bilirmiş. Dolayısıyla birisinin sahneye çıkıp sahneden uzaktan yani seyirciye bu müziği söylemesi bana son derece ters geliyor. Yani biz sahneye çıktığımız zaman seyircinin hiçbir zaman ışığını kapattırmayız. Çünkü seyircinin de bizimle beraber söylemesini isteriz. Hatta ve hatta artık yeni teknolojilerle PowerPoint vesaire koymak mümkün sahnede. Dolayısıyla arkada muhakkak şarkı sözlerini de koyarız ki insanlar hep birlikte söyleyebilsinler. Zaten bu şarkıların özü o, halk şarkıları ve hikayeler ve hep birlikte söylemesi gereken parçalar.
Kendi kariyer albümümü yapmak istediğimde mutlaka ama mutlaka bir tane Sefarad şarkısı koymaya karar vermiştim. O da Adio diye bir şarkıydı. Benim çok sevdiğim bir şarkıydı. Onu da böyle aranjmanı batı ama şanı, yani söyleme kısmı tamamen doğu, böyle ikisinin arasında olmuş böyle bir sentez haline getirdik ve benim albümümde en çok ses getiren şarkı da o oldu.
Böyle evde söylenen, sözlü aktarılan bu müziğin böyle aranjmanlarının yapılması, konserlerinin verilmesi, kaydının yapılması, müzik geleneğini, yapısını nasıl etkiledi, nasıl değiştirdi?
Bence tabii olumlu, çok olumlu etkiliyor. Çünkü hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi var ya, onun gibi herkes kendi yorumunu, kendi duygusunu, kendi birikimini katıyor.
Gerek aranjör kısmında, gerek yorumcu kısmında aslında, yani hem işin mutfağında hem sahne önünde olan kişiler için çok geliştirici ve çok daha değişik bir hal aldı.
Bu kayıtlar başladığından beri değişik enstrümanlar seçiliyor. Belki o dönemlerde olmayan enstrümanlar seçiliyor. Kayıtlar farklı sesleri değişik vermesine yol açıyor. Yani doğal şeyden çıkıyor artık, konser formatından. Bu dünyamızda gelişen teknolojileri kullanarak tabii ki yapılmak zorunda kalınca bence biraz otantik tarafı kayboluyor. Ama yine de bence hiç tamamen yok olmasındansa böyle değişikliklerle bir süre daha gitmesi çok daha iyidir.
Ojo ne demek ojo?
O çekiyorum.
Ojo, ojo.
Bilmiyorum.
Oreja.
Hayır. Aslında çok konuşuyorlar ama hiçbir şey anlamıyorum.
Peki
Burada söylediğiniz şarkıları daha önce biliyor muydun?
Yok. Burada öğrendim hepsini. Yani bazılarını yeni öğrendim. Bazıları.
Bazılarını da yarısını hatta biliyordum aslında. Ama burada öğrendim çoğunu.
Bazılarını da yeni öğrendim. Evet, çoğunu biliyordum.
Nereden biliyorsun?
Babam anlattı, bazılarının sözlerini de anlatmıştı.
Bildiklerini nerede öğrendin?
Yani <laughs> duyunca öğreniyorsun aile büyüklerimle.
Aile büyükleri söylüyor mu şarkıları?
Bazen.
Peki anlıyor musun şarkıları?
Anladığım kadar.
solistleri ben söylüyorum. Hemen görüyoruz. Herkes söylesin bir dinleyeyim ben.
Günümüzdeki çekirdek ailenin oluşmasına kadar herkes kulaktan kulağa ailelerinden bu müzikleri öğrendi. Bugün nasıl öğreniyorlar sana söyleyeyim. Bugün çocuklar İzzet Bana'dan öğreniyorlar şarkıları. Estreyikas d'Estambol grubunda iseler İzzet Bana onlara öğretiyor. Yoksa bizim Paşaros Sefaradis CD'lerinden öğreniyor insanlar.
Purim, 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 lano, pesa, pesa, en la mano.
La nonna sta diciendo
Aktarılma biçimi tabii ki değişti. Ne açıdan değişti? Artık tamamen dijital ortamda ve tamamen dediğim gibi çocuklar Esrikaz'a gelerek bunu öğrenebiliyorlar. Meraklı olanlar CD'sini alıp şey yapabiliyorlar. Hoş CD de kalmadı. Girip YouTube'a dünya ellerimizin altında şimdi internet mucizesiyle takır takır alıyorsun, o şekilde aktarabiliyorsun. Aslında bu hem çok büyük bir avantaj hem de bir taraftan da hani dokusunun bozulması konusunda da büyük bir dezavantaj bence. Çünkü bir Yaşayan birisinden, yaşayan bir tarihten bunu dinleyerek sana geçmesi çok daha etkili bence.
Peki şarkıları anlıyor musun?
Genellikle hayır. İspanyolca olanları hayır yani. Çoğunu.
Evet.
İzzet abi anlattığı için mi anlıyorsun yoksa zaten anlıyor muydun?
Zaten anlıyordum.
Yani. Ama daha çok İzzet abi anlattığında anlıyorum.
Yok.
Evde konuşuluyor mu Ladino?
Çok.
Gerçekten mi? Anlıyor musun?
Yani bazen ama öyle çok iyi anlamıyorum.
Peki şarkı sözlerini burada mı öğrendin, anlamlarını evde mi daha çok?
İkisini de.
Hiç anneanne falan Ladino konuşuyor mu evde?
Ne?
Ladino konuşuyor mu evde anneanne?
Neden ne?
Las masas, las masas, masas, matsa, matsalar oluyor.
Masalar.
Las masas se están haciendo. Los yaprakes, yaprak, yaprak dolması.
Yaprak dolma.
Los yaprakes se están cociendo. Cociendo burada sanki şey yaptım.
Pişiyor. Kaynıyor.
Kaynatıyoruz gibilerinden aldım, tamam mı? Bir daha yapıyoruz. Las masas se están haciendo. Los yaprakes se están cociendo. Bu anlatmış olduğum şarkının anlamını gösteren hareketler de yaptırtıyorum ki çocuklar o hareketi yaptığı zaman koroda ne dediğiyle ilgili bir iş yapsın. Yani göğe baktığı zaman işte elini göğe kaldırsın. Yıldızlara bak dediğim zaman yıldızlara baksın. Yani o şarkıda bu geçiyorsa vesaire vesaire. Anlam katıyorum yani şarkıya.
Şu anda sefarad müzik geleneği tabii ki yani <laughs> sefarad kültürünün bütün diğer öğeleri gibi düşüşte ve kaybolmak üzere, tehlikede diyelim. Yani dil olsun, müzik olsun. Yani bugün bir küçük bir çocuğa bu müziği öğretmeye kalktığın zaman bu müzik küçük çocuğun sevdiği müzik tarzında ya da aranjmanında olmalı. Daha ritimli, daha canlı, daha hareketli. Eskiden olduğu gibi insanların sabrı yok yani annelerinin, büyük annelerinin eteklerinde oturup da bu şarkıları dinleyip de ezberlemeye hiç kimsenin ne vakti var, ne hali var, ne de canı istiyor. Dolayısıyla birazcık da yani <laughs> öğretmenin zoruyla diyelim öğrendikleri şeyler oluyor. Tabii ki otantik halinden çok ama çok uzaklaşmış durumda.
Şimdi bunu söyledik. Son bölümü bir daha koyuyorum. Ve de Cenk'i de aranıza alıyoruz. Tamam mı? Çünkü o da söyleyecek. Cenk'le beraber söyleyecek. Hadi Cenk, hadi Cenk, hadi Cenk.
Allah Allah.
Hadi oraya geç, oraya, şuraya, şuraya, şuraya geç. Hadi, hadi Cenk, şuraya, şuraya, şuraya geç, şuraya geç. Hadi bakalım Cenk. Hadi Cenk.
Michael Jackson.
Hemen.